Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın dördüncü bölümü. Evimi kaybetmiştim işte, yeni bir ev yaptım. Tabi video çekmedim. <clears throat> Bayağı sıkıcı oluyor çünkü. Ben direkt yaptım. Ağaçtı falan da her şeyi kestim. Şimdi şuraları da bir şöyle... Ha, gerek yok ya. <clears throat> Şimdi her şey tamam. Sandık yaptım işte, altınlarımız, demirlerimiz. Bir dakika. Tamam, bunlar yeter. Şöyle bir koltuğumuzu da çektikten sonra şurayı da bir kapatalım. Evet, şimdi e, ne yapacağım? Tarla yapacağım ya. Ne yapsam? Şimdi şu küreği bir alalım. <clears throat> Bir tane çapa lazım. Şimdi demirden bir tane çapa yapalım da bir daha hiç uğraşamam. Şimdi arkadaşlar, aslında madene mi gitsem ya? Aynen aynen, madene gidelim bir. Bir dakika, bu kadar şey yeter mi bize? Nerede? Şimdi azıcık da. Evet, hadi gidelim. Şimdi tarlaya hiç gerek yok. Aa, yemeğimiz yok ya. Yemek lazım ha. Ben jungle buldum ya. İşte oradan birkaç tane e, bir şeyler çıktı işte, altındı falandı. Şimdi burası bir yere gidiyor. Ah, kömür yok ya, neyse. Ah, burada varmış. Hmm, şu kömürleri bir alalım. Ondan önce ya hep de şu oyunu Peaceful'da unutuyorum ya. Tam çıktı, çok güzel. Şimdi haydi bakalım aşağı gidelim. Ha, varmış. Böyle. dört bölümdür çekiyorum, bir tane bile diamond bulamadım ya. Hep demir. Şunları da bir alalım.
Orası da bir yere gitmiyor ki ama. Ya ben maden bulayım gelim ya, böyle sıkıcı olur. Ben hemen geliyorum zaten. Videoyu durduracağım, açacağım işte hemen. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Öyle bir madene geldim. Ananı oha. Enderman de var. Tamam. Yemek yiyeyim de bir dakika. Enderman de var. Creeper! Enderman'ı öldürür müyüm ya ben? Öldürürüm ya. Gel bakayım. Ayaklarını ayaklarını. Öldürdüm. Hmm. İşte şuradan doğru geldim de bir dakika şunları da alalım. Evet, şunları aldıktan sonra şu altın da var. Creeper patlattı, dağıttı hep buraları ya. Lapis lazuli. Şuraya bakayım. Aa, diamond! Sonunda ya. Al al al. iki, üç. Bir dakika. Güvende mi bu? Tamam. Dört tane diamond, oh be. Sonunda kazandım ha. Daha doğrusu buldum. İyi oldu bu, bir dakika. Şöyle bir merdiven yapalım da. Bunlar lazım olur mu ki? Alalım gene. Şükür ya. Sonunda buldum. Ne oluyor lan? Bu oyun sesi açık değil mi? Azıcık daha açalım. yirmi sekiz veya çok oldu galiba. yirmi üçte kalsın. Şimdi buradan nerelere gidebiliriz? Başka var mı gidecek yer? Şuradan mı gidelim? Şöyle, evet, şuralarda bir şeyler var gene. Sonunda diamond buldum ya. Bir tane şey yapmak, e, toplamak lazım. Obsidian. E, nether falan koparız. Ah! Ödümü koparttın lan. Şerefsiz ya. Aa, şuna bak ya. Deri kıyafetli skeleton. Oralara da gidiliyor. Şöyle. Buradan bir şey çıkacak gibi değildi. Ne yapıyorsunuz lan? Kalın orada mi? Ölün. Bulamasınlar sizi. Tamam. Bak bak. Ne yapıyor? Şuna bak. Tipsiz ya. Kalın orada değil mi? Orada acı çeke çeke ölün. Şuna Ulan gittik nereye koyduk ya? Bir tane daha diamond çıkar mı ki buradan ya? Çıkar belki ama. Şöyle. Hay Allah'ım. Burada dikkatli olalım. Bende kova yok. Of neyse. Kovayla böyle su yapardık da. Aa gitti. Oğlum korkuyorum lan. Ha, şöyle çıktıktan sonra. Nerelere geldik? Allah! Lan sen ne yapıyorsun orada lan? Bu oyun zorda mı? Bu niye bu kadar zor ölüyor bu hayvan? Easy iyi de. Hemen üç vuruşta falan ölmesin. Şuna bak, dört vuruşta ölüyorlar. Bir dakika oraya gideceğim de ondan önce. Ya şu kürek yerine şunu alalım da. <gasps> Diamond! Oh be! Altı. Ana! Biz... Allah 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 Allah! Oh! Ben korkuyorum bunlardan ya. Kalbim duruyordu. Buldum. Şey yapacağım. Hani bir ara survival çekerken böyle kova kova yapmıştım da. Ondan sonra su boşaltmıştım aşağıya. Öyle yapacağım. Aa, su nereden bulacağız? Şu şu şuralarda var mı ki? Aa, şurada var. Hemen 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 düşmeyelim de şurayı bir şöyle yapalım. Şu alsana evladım. Lan! Lan düşüyorum. Şurayı da kontrol altına aldıktan sonra Diamond'ımızı almaya gidelim. Hadi bakalım. Şurayı şöyle falan alalım. Güvende mi? Güvende. Daha bunlara bir şey olmaz. İki. İki tane. O da iyi. Kaç oldu? Altı tane. O da bir şey. Şuraya da bir bakalım da öyle gidelim. Oradan bir şey çıkmaz. Şunları da bir alalım. <clears throat> Evet, eski yerimize dönelim gene, böyle ilerlere bir gidelim. Ne oluyor lan, takılıyor şu lavlar yüzünden. Aşağıda bir şey var mı ya? Diamond'dan bir ses yok. Önce bir yukarıları gezmek lazım. Oo, selamun aleyküm. Hocam. Ananı satayım. Şimdi buraya bir şöyle bir şey yapmak istiyorum. Oralar bir güzel şey oldu. Bu nasıl bir su gidişi lan? Burası da mübarek nerelere gidiyor? Şuraya bir. Ne oldu lan? Şu altınları da aldıktan sonra videoyu bitireyim ya. Yukarılarda tamam. Ay korktum. Lan! Olmuyor bak böyle. Şuraya. Tamam. Evet arkadaşlar, beşinci bölümde de şu aşağıları bak bak tipe bak, şunun tipine bak ya. Aşağıları gezeceğiz. Bugünlük bu kadar. Şöyle. Ben gene evimi kaybedeceğim de. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Ay, abone olmayı unutmayın.